Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce yaptığımız bir uygulama vardı. Firebase ürünler uygulaması. O uygulamaya beğenme özelliği ekleyeceğiz. Beğenme özelliği ile ilgili simgemiz buradaki kalp simgesi. Buna tıklandığında beğenme sayısı artacak veya azalacak. Daha önce beğenmişse azalacak. Eğer daha önce beğenmemişse artacak. Şimdi bununla ilgili neler yapmamız gerekiyor? Buna bakalım. Öncelikle ürünler ile ilgili oluşturduğumuz bir model sınıfı vardır. Şu sınıf. Burada arkadaşlar ürün bilgileri içerisinde bir de beğenme sayısını kaydedeceğimiz bir değişken ekleyelim. Private diyelim. Puan olsun. Bu puan değeri her beğeni sonrasında bir artacak arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili get ve set metodlarını da aşağıya ekleyelim. Constructor'a bu puan eklemeye gerek yok. Çünkü arkadaşlar constructor içerisinde bu puan değeri değişmeyecek. Sadece kalp simgesine tıklandığında değişecek. Get ve set metodlarını eklemek için Alt Insert'e basıyorum. Getter ve setter metodlarını ekliyorum. Daha sonra ne yapacağım? Daha sonra da buradaki kalp simgesine tıklandığında arkadaşlar bu puan değerini artıracağım veya azaltacağım. Bu kalp simgesine tıklama işlemi nerede gerçekleşiyor ona bakalım. Örneğin buradaki resme tıkladığımızda ekle aktiviteye geçiş yapıyor. Bunu özel adaptör içerisine eklemiştik. Şurada holder'ın içerisinde onu bulalım. Şurada görüyorsunuz. Img resim set on click listener. Aynı şekilde beğen resmine tıklandığında da buna benzer bir listener çalışacak. Öncelikle satır layout'umuza gidelim. Evet, beğen resmimiz burada. Biraz yaklaştıralım. İsmi img beğen. Şuradaki text view'in ismini de düzeltelim. Bunu da satır puan diyelim. Burada rakam olarak da görünecek bu beğenme sayısı. Evet, bu iki nesneyi kullanacağız beğenme işleminde arkadaşlar. Img beğeni özel adaptörde tanımlamadık. Öncelikle onu tanımlayalım. Aynı img resim gibi image view img puan diyelim. Şurada da tanımlayalım. Img puan, img beğen. Pardon, şu img beğen olacak. Evet, beğen image view'imizi tanımladık. Şimdi onun click listener'ını ekleyelim. Img beğen. Burada set on click listener new kontrol boşluk diyerek listener'ımızı ekledik. Bunun içerisinde ne yapacağız? Kalp resmine tıklandığında gerekli veri tabanı işlemlerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir toast mesajıyla tıklama işleminin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Context'imizi yazalım. Buraya da beğen butonu tıklandı diyelim. Arkadaşlar tıklanan elemanın sıra numarasını, array list'teki sıra numarasını da şu şekilde alabiliyorduk. Bu view holder içerisinde bana position değerini vermiyor. Diğerlerinde veriyor. Örneğin onBind view holder'da veriyor ama burada vermiyor. View holder içerisinde almak için ise şu metodu kullanıyoruz. Get adapter position'ı kullanıyoruz. Bunun bir testini yapalım.
Evet, birinci resme tıkladım. Gördüğünüz gibi beğen butonu tıklandı. 0 numaralı ürün, 1 numaralı ürün şeklinde toast mesajlarımı görüyorum. Şimdi burada veri tabanından puan değerini okuyup bir artırıp tekrar veri tabanına yazma işlemini gerçekleştireceğiz. Yalnız bu okuma ve yazma işlemi arkadaşlar, normal Firebase yöntemleriyle yaptığımız zaman sorun çıkarabilir. Şöyle ki biz normalde veri tabanındaki verileri event value listener'larla okuyabiliyoruz. Set value ile de referans üzerinden veri tabanına yazabiliyoruz. Yalnız aynı anda belki yüzlerce kişi beğenme işlemi yaparsa bu işlem sırasında, yani okuma ve yazma işlemi sırasında kesintiye uğrayabilir. Okuduğumuz değer yazmadan önce değişebilir. Dolayısıyla bu kesintiyi önlemek için dokümantasyonda şöyle bir yöntem kullanılmış. Biz de o yöntemi kullanacağız. Dokümantasyonu açıyorum. Real-time Database, Android, Read and Write Data. Evet, burada normal veri tabanı nesnemizi oluşturma ile ilgili örnekleri var zaten. Normal veri tipleri dışında map veya array list olarak verilerimizi kaydedebiliyoruz. Beğenen kişileri biz map olarak kaydedeceğiz arkadaşlar. Beğenen kişinin kullanıcı ID'sini ekleyeceğiz. O şekilde map olarak kaydedeceğiz. Array list olarak da kaydedebiliriz. Ama buradaki örnekte map olarak kaydetmiş. Biz de map olarak kaydedeceğiz. Şimdi benim size göstermek istediğim şey şu arkadaşlar. Evet, transaction yöntemini kullanacağız. Niçin kullanacağız? Veriyi okuyup bir artırıp tekrar veri tabanına kaydetme için kesintisiz bir süreç sağlıyor arkadaşlar transaction'lar. Normal SQL Server veri tabanında da var bu transaction. Birden fazla işlemin aynı anda ve kesintisiz yapılmasını sağlayan bir teknik transaction yöntemi. Eğer kesinti olursa işlemin tümünü iptal etme şansı veriyor size bu transaction yöntemi. Biz de bunu kullanacağız. Run transaction diyerek referansımız üzerinden transaction yapacağız arkadaşlar. Daha sonra bize verdiği değerler üzerine değişiklik yapıp tekrar işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi uygulamamıza tekrar dönelim. Öncelikle benim referansa ihtiyacım var. Yani şuradaki ürün referansına ihtiyacım var. Şuradaki bilgilere erişebilmek için ürünler altında bu key değerini almam gerekiyor. Öncelikle referans ve veri tabanı nesnelerimi tanımlıyorum arkadaşlar. Private Firebase Database, buna db diyelim. Private Database Reference, buna da ref diyelim. Evet, bunları şurada oluşturalım. Db eşittir Firebase Database get instance. Referansı aşağıda oluşturacağım. Her ürünün key'i farklı olduğu için referans ürüne göre değişecek.
Evet, referansım arkadaşlar db.getReference diyerek oluşturuyorum. Ürünler altında child diyerek key değerimi almam gerekiyor. Benim şuradaki key değerini veya hangi ürüne tıklandıysa o ürüne ait key değerini almam gerekiyor. Ürünün key değeri diyelim şimdilik. Bu şekilde referansımı oluşturacağım. Peki bu ürün key'i nasıl oluşturacağım arkadaşlar? Şu şekilde string ürün key diyelim. Ürün key eşittir. Benim ürünlerime ait tüm bilgiler zaten dizi olarak şurada tutuluyor arkadaşlar. Şuradaki ürün array listesinde, ürünler array listesinde tutuluyor. Bunun içerisinden alacağım. Şu şekilde alıyorum. Ürünler nokta get diyeceğim. Hangi numaralı ürüne tıklandığını get adapter position'ı alabiliyordum şuradan. Eğer birinci ürüne tıklandıysa onun key'ini alacağım. Nokta get key diyerek arkadaşlar key değerini sınıf nesnesi, model nesnesi içerisinden alabiliyorum. Buraya da bu ürün key yazacağım. Ürün key. Evet, referansımı oluşturdum. Bu referans üzerinden transaction'ımı çalıştıracağım. Run transaction diyerek transaction işlemini başlatıyorum. Okuma ve yazma işlemini tek bir paket içerisinde gerçekleştireceğim. New kontrol boşluğa basarak transaction handler'ımı oluşturuyorum arkadaşlar. Do transaction içerisinde gerekli kodlarımı yazacağım. Bu işlemde aynı okuma işlemi gibi bana ürün sınıfı türünde arkadaşlar nesne olarak mutable data içerisindeki verileri bana veriyor. Yani şuradaki verileri veya hangi ürüne tıkladıysam içerisindeki verileri bana veriyor. Benim gerekli dönüşüm yapmam gerekiyor. Ürün, seçilen ürün diyelim, eşittir mutable data nokta get value diyerek sınıf türünde belirtiyorum. Class türü ürün class'ı. Ve bu seçilen ürün ile tüm işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Şimdilik puan değerini bir artıralım. Bir puan değişkeni tanımlayalım. Puan eşittir ya da p diyelim sadece. Seçilen ürün nokta get puan. Bu p değerini bir artırıyorum. Ve daha sonra seçilen ürün içerisindeki puan değerini tekrar bu p ile değiştiriyorum, güncelliyorum. Yani mevcut puan değerini okudum, bir artırdım ve tekrar ürün sınıfına, seçilen ürün nesnesi içerisine yazdım. Daha sonra da bunu arkadaşlar mutable live data'ya atıyorum. Şu şekilde set value diyerek bu seçilen ürünü mutable data içerisine atıyorum. Daha sonra da bu return ile beraber şurada bana belirtildiği gibi, evet, şuradaki işlemi gerçekleştiriyorum şu anda. Transaction success diyerek geri döndürüyorum arkadaşlar. Transaction nokta success mutable data. Evet, bu şekilde hem okuma, şurada gördüğünüz gibi hem okuma hem de yazma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Mutable data üzerinden gerçekleştirmiş oldum. Şimdi bunun testini yapalım, çalıştıralım.
Evet, beğen butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi puan değeri 1 arttı. Bir daha tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 2 oldu. Mevcut değeri okuyor. 1 artırıp tekrar üzerine yazıyor arkadaşlar. Buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada da bir puan değeri oluştu. Tabii o puan değerini okumadığımız için Recycle View OnBind View Holder'da burada göremiyoruz ve Text View'e atmadığımız için göremiyoruz. Şimdi o işlemi yapalım. Buradaki puan değerini kalp içerisindeki Text View'de görelim. Text View'imizi kullanabilmek için öncelikle şurada tanımlamamız gerekiyor. Aynı fiyat gibi txt puan diyelim. Şuradaki fiyatı da yine kopyalayıp bu puan değerini satır puan demiştik galiba tasarımdaki ismi. ArrayList'ten okuma işlemini şurada gerçekleştiriyoruz. OnBind View Holder'da. Şuradaki fiyat bilgisini kopyalıyorum. Txt puan üzerine okunan değeri arkadaşlar get puan diyerek yazdırıyorum. Bu işlemle puan değerini de arkadaşlar burada göreceğiz. Şimdi tekrar çalıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi 3 ve 1 değerleri burada görünüyor. İlk ürünün puanı, ikinci ürünün puanı tıkladığım zaman anında gördüğünüz gibi puan değeri, beğenme sayısını burada görebiliyoruz. Tabii bu şekilde çalışmaması lazım. Kullanıcı daha önce beğendiyse o beğenme işleminin iptal olması ve puanının biraz azalması gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için de beğenen kişileri bu nesne içerisinde, bu ürün içerisinde kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer o liste içerisinde beğenen kişi varsa, örneğin ahmet@gmail.com veya bunun kullanıcı ID'si daha önce beğenmiş demektir. Dolayısıyla beğenme işlemini geri alması gerekiyor. Bunun için de yine şu değişiklikleri yapacağız. Yine ürün sınıfına geliyorum. Beğenen kişilerin kaydedilmesi için arkadaşlar bir özellik daha ekliyorum. Buna da map diyorum. Map şöyle bir tür arkadaşlar. Birden fazla veri türünü içerisinde barındırabiliyor. Birinci veriye key, ikinci veriye value deniyor. Bu şekilde bir yapısı var. Aynı bundle gibi veya get intent'te verileri eklediğimiz türe benzeyen bir yapısı var. Alt Enter'a basarak map türünü import ediyorum. Buna beğenenler diyelim. Beğenenler eşittir new hash map diyeceğiz arkadaşlar. Dokümantasyonda bu şekilde yapmışlar. Şurada göstereyim. Evet, beğenme işlemini yıldız veren kişilerin bilgilerini burada stars altında tutuyor. Biz de beğenen kişilerin bilgilerini tutacağız arkadaşlar bunun içerisinde. Bu hash map içerisinde verileri ekleyebilmemiz için bunun get ve set metodlarını da ekleyelim. Alt insert'e basarak get ve set metodlarını ekliyorum arkadaşlar. Bunu bir array liste olarak düşünebilirsiniz. Ama array liste tek tip bir veri tutuluyor. Burada ise key ve value olarak iki tür veri tutuluyor. Şimdi birazdan beğenme işleminde göreceğiz zaten. Şimdi bunu nerede kullanacağız? Bunu arkadaşlar beğenme işlemi sırasında kullanacağız. Kullanıcı az önceki yazdığımız transaction içerisinde beğendikten sonra beğenilen kişinin ID'sini, kullanıcı ID'sini ürün içerisine ekleyecek. Şöyle seçilen ürün nokta get beğenenler nokta put diyerek arkadaşlar ID'sini, yani kullanıcı ID'sini ekleyecek. Bir de boolean veri olarak da true yazıyorum. İkinci veri true olarak. Bu şekilde içerisine beğenen kişinin ID'sini ekleyebileceğiz. Peki beğenen kişinin ID'sini nasıl alacağız? E-mail adresini kullanabilirsiniz veya ben e-mail adresi yerine şurada Authentication'da arkadaşlar bize verilen user ID'yi kullanacağım. Bunu almak için de tabii Firebase Authentication kütüphanesini kullanacağım. Şuraya referans olarak ekliyorum arkadaşlar. Firebase Authentication kullanıcı için mauth diyelim. Bir de Firebase User sınıfını ekliyorum. Burada muser diyelim. Kullanıcı bilgilerini bunun üzerinden alacağım. Bunları da constructor içerisine ekliyorum. Authentication nesnemi oluşturuyorum. Firebase Authentication.getInstance. User'ı da burada oluşturabiliriz. Eşittir authentication.get current user, yani geçerli kullanıcı bilgisini buradan alabiliyorum. Bunun üzerinden de ID'sini alacağım arkadaşlar. ID'yi şu şekilde alıyoruz. Şunu silebiliriz artık. Muser nokta get user ID diyerek kullanıcının ID'sini alabiliyorum. Şimdi çalıştırıp tekrar görelim arkadaşlar. Beğenme işlemi sonrasında yapılacak işlemleri. Database'e geçiyorum. Şu anda Ahmet kullanıcısı içerisindeyim. EA ile başlayan ID'yi eklemesi gerekiyor database'e. Evet, Ahmet kullanıcısı burada görüyorsunuz. Şimdi birinci ürünü beğeniyorum tekrar. Gördüğünüz gibi beğenenler isminde bir liste oluşturdu ve listenin içerisine Ahmet'in user ID'sini ekledi. Gördüğünüz gibi true değeri de value olarak eklendi. Diğerini de beğeneyim. Gördüğünüz gibi ikinci ürünün de beğenenler listesine Ahmet'in ID'sini ekledi. Şimdi tekrar tıkladığımda beğenme işlemini iptal etmesi gerekiyor ve buradaki Ahmet'in ID'sini silmesi gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? Bunu da şu şekilde yapacağım. Eğer şu seçilen ürün içerisinde beğenenler listesinde Ahmet varsa silecek, yani beğenmeyi iptal edecek arkadaşlar. Onu da şu şekilde kontrol edebiliyorum. Eğer seçilen ürün get beğenenler nokta contains key, yani key olarak bir değer kontrolü arama işlemi yapabiliyoruz. Hangi key'i arayacağız? Şuradaki kullanıcının ID'sini arayacağız. Eğer bu ID bu listede varsa kişi daha önce beğenmiştir. Eğer yoksa daha önce beğenmemiş. Dolayısıyla bu beğenme işlemleri, şuradaki beğenme işlemleri gerçekleştirilecek. Yani puan 1 artırılacak ve beğenenler listesine kullanıcının ID'si eklenecek. Peki daha önce beğenmiş, şurada ise daha önce beğenmemiş. Beğeni yok diyelim, beğenmemiş demeyelim. Daha önce beğeni yok. Dolayısıyla beğenme işlemi gerçekleşecek. Burada daha önce beğendiği için beğeni silinmesi gerekiyor. Bunu da şöyle yapıyoruz. Aynı buradaki işlemleri kopyalayacağım arkadaşlar.
Puanı bu sefer bir artırmıyoruz, bir eksiltiyoruz. Ve beğenenler listesini de put değil de remove diyerek o kişiyi siliyoruz arkadaşlar. Remove bir tane parametre alıyor. İkinci parametreyi siliyorum. Evet, bu şekilde beğenenler listesinden daha önce beğenen kişinin ID'sini silmiş oluyoruz. Şimdi tekrar çalıştırıp test edelim. Farklı bir kullanıcı ile giriş yapalım. İkinci kişiyi de bu listeye eklediğini görelim. Örneğin Ali gmail.com. Evet, Ali birinci ürünü beğeniyor. Gördüğünüz gibi Ali'nin ID'sini ekledi. Puanı bir arttırdı. Ali birinci ürünün beğenisini iptal etmek istiyor. Tıkladı. Gördüğünüz gibi Ali'nin ID'si kırmızı silindi ve puan tekrar 4'e düştü. Diğer için de aynı şeyi yapalım. Gördüğünüz gibi Ali'nin ID'sini ekledi ikinci ürüne. Tekrar tıkladığı zaman da puan 7'den 6'ya düştü ve Ali'nin ID'si silindi. Bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Beğenme işlemi de yaptık. Buradaki görseli de düzeltelim. Bu kırmızı kalp simgesinin içi boş. Beğendiği zaman dolu görünsün. Beğenmediği zaman boş görünsün. Onu da şöyle yapacağız. İkinci bir drawable ekleyeceğiz. Önceki drawable'ımız şuydu. İçi boş bir kalp. İkinci bir drawable ekliyorum. New vector asset diyerek. Bu sefer içi dolu kalp simgesini seçiyorum. Boyutu 40 dp olacak. İsmini de beğen dolu diyorum. Şimdi değişimi yine özel adaptör içerisinde yapacağız arkadaşlar. Verileri okurken onBind ViewHolder'da eğer beğenme listesinde kişinin ID'si varsa beğenenler listesinde dolu kalp görünecek. Onu da şöyle yapacağız. Eğer yine buradaki ürün nesnesi içerisinde beğenenler listesini alabiliyoruz. U.get beğenenler nokta contains key muser.get user ID diyerek beğenen kişinin ID'sini alıyorum. Eğer beğenen kişinin ID'si beğenenler içerisinde varsa contains var demek, yani içeriyor anlamında, buradaki bilgiyi içeriyor. Eğer varsa buradaki image view'imiz ismi neydi? Holder.img beğen. Evet, bunun içerisindeki resmi değiştireceğiz. Set image resource ile image view'in içerisindeki resmi değiştirebiliyoruz. Drawable'daki herhangi bir resimle. R.drawable.beğen dolu ile değiştireceğiz. Eğer yoksa, yani kişi listesinde o kişinin ID'si yoksa beğenmemiştir. Dolayısıyla boş bir kalp ile simgeyi değiştiriyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi simgeler görünüyor zaten. Beğendiyse dolu, beğenmediyse boş olarak görünecek. Şimdi tekrar çalıştıralım.
Evet, daha önceki beğenilerimizi iptal etmişiz. Tekrar beğenelim. Gördüğünüz gibi beğeniyi tekrar ekledik. Bunu da beğenelim. Tekrar tıklayınca boş kalpe dönecek arkadaşlar, beğeniyi iptal ettiğimiz için. Bir de içerisindeki şu puan değerini daha belirgin hale getirmek istiyorum. Bunun için de şunu yapalım. Şuradaki satır layout'a gelelim. Şu satır puan değerinin kalınlığını bold yapalım. Yazı kalınlığı bold olsun. Bir de rengini arkadaşlar kırmızı yapmak istiyorum. Eğer beğenilmişse siyah pek belli olmuyor. Beyaz renkte görünsün. Beğenilmemişse de kırmızı renkte görünsün şeklinde bir değişiklik yapacağım. Onu da yine özel adaptör içerisinde yapıyorum şuradan. Holder nokta txt puan diyelim. Nokta set text color ile rengini değiştirebiliyorum. Color nokta white diyeceğim. Yani beyaz. Eğer şu simge görünüyorsa, dolu kalp simgesi, rengi beyaz olacak. Eğer şu simge görünüyorsa da kırmızı olacak arkadaşlar. Red. Puan değerinin rengi kırmızı olacak. Tekrar test edip görelim nasıl bir değişiklik olduğunu. Evet, şu anda daha belirgin bir görünüm oluştu. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi beyaza dönüyor yazı rengi. Tekrar tıkladığım zaman kırmızı oluyor. Evet, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar.